Ne? Yani hani o arada bir soru geldi. Soru şöyleydi. Dedi ki hocam nakli olan yahut bu inanan insan olma özelliği sadece dine ait, yani İslam dinine ait bir şey midir? Değil mi? Öyle bir soru geldi. İbn Haldun ne cevap verecek buna? İbn Haldun'un cevabı belli arkadaşlar. Hayır. İbn Haldun hayır diyecek. Çünkü Mecusi gelenek de İbn Haldun'un bizzat kendi örneğiyle söyleyecek olarak olursak Mecusi gelenek de bir nakli gelenek inşa edebilir. Hristiyan geleneği de bir dini gelenek inşa edebilir. Birazdan o ayrımlar üzerinde duracağım. Fakat öncelikle şunu yapalım. İlimler diyoruz ve bunu ayırıyoruz. Ayırırken temelde felsefede iki tür yöntem vardır. Yani bir şeyi ikiye ayırmanın yahut taksimi aşağı doğru devam ettirmenin iki yolu vardır. Bunlardan bir tanesi tümelin tikele bölünmesi. Mesela az önce yaptığımız aslında tümelin tikele bölünmesi tarzındaydı. Neydi? Dedik ki cevher. Cevher işte cisim olan, cisim olmayan, cisim olan işte canlı olan, canlı olmayan, canlı olan hayvan, hayvanı aşağıya doğru böldüğümüzde işte yani hayvan dediğim canlı, canlıyı aşağı doğru böldüğümüzde insan ve diğer türler ve benzeri, bu şekilde tümelden tikele doğru giden bir süreç var. Bir de bütünün parçalara bölünmesi, yani insanın işte kafasının, gövdesinin, bacaklarının olduğunu söylemek gibi. Şimdi soru şu: mutlak bir ifadeyi, ilmi aşağı doğru bölerken neyi kullanıyoruz? Ben dini ilimlerde neyi kullandığımızı yazacağım. Bunlardan bir tanesi nakli diyoruz. Nakli değil mi? Akli, nakli. Yahut karşıtının ne olduğunu bilmiyoruz. Yahut vaz'i diyoruz. Vazi ilimler, tabi ilimler. Mesela İbn Haldun'un birazdan okuyacağımız bölümde böyle geçecek. Yahut dini, yahut şer'i, yahut ilahi, evahir, nebevi, milli ve bir ümmete ait. Bunun Arapçasını şimdi şey yapamadım. Ne yaptık arkadaşlar?
Şunu yaptık. Aslında biz ilim şeklinde bir bölmeye başladığımız andan itibaren ilme bir sıfat vererek, yani tabir caizse ilmin bir veçesini, bir yönünü söyleyerek onu diğerlerinden ayırt ediyoruz. Nakli. Nakli olanın dini, yani İslami olmasına gerek var mı arkadaşlar? Yok. Vazi olanın İslami olmasına gerek var mı? Vazi ne demek? Yani bir insan düşünmesinden kaynaklanan şeyler var. Bir de bir tanesi çıkıyor, bazı kurallar, bazı din, bazı şeyler inşa ediyor ve onun üzerine bir ilmi gelenek başlıyor. Diyelim ki bu da gelsin, bir şeyler vaz etsin ve Budacı gelenek, Buda'nın sözleri, davranışları ve benzeri ve benzeri neyse inşa ettiği düşünce üzerine onlarca literatür üretsin. Mümkün mü? Mümkün. Dini olanı İslami olarak anlamak durumunda mıyız? Hayır, bunu da böyle anlamak durumunda değiliz. Şer'i olan bu da değil. Çünkü Yahudi şeriatı ve Yahudi şeriatından türemiş ilimler de olduğunu söyleyebiliriz. İlahi olan bu Kindi'nin ayrımı mesela. Bunların karşıtlarını söyledim mi ben? Söylemedim. İlahi olan evahir, nebevi, milli ve bir ümmete ait. Dolayısıyla dikkat ederseniz biz nakli ilimleri, ki nakli ilim İmam Gazali'den sonra yaygınlaşmış bir ifade. Öncesinde bu ifade çok fazla kullanılan bir ifade değil. Dikkat ederseniz ilme bir kayıt ekliyoruz burada. Burada da bir kayıt ekliyoruz. Akli. Dolayısıyla ikiye ayırmış oluyoruz. İbn Haldun şu soruyu soracak bize. Bu kayıtlar İslami olanı ifade eder mi? Söyledik ki ifade etmez. Birinci problem bu. İkinci problem, İbn Haldun şunun üzerinde duruyor. Bu kayıtlar tek anlama gelir mi? Mesela şöyle yapalım. Aslında söylemek istediği şu: dini olanın karşısına ne koyabiliriz? La dini koyabiliriz. Yahut uhrevi koyabiliriz. Yahut dünyevi uhrevi şeklinde de ayırabiliriz. Dini, akli diyebiliriz. Dolayısıyla söylemek istediği şey şu. Aslında bizim burada koyduğumuz kayıtlar sadece bu kayıtlardan hareketle de anlaşılamaz. Bunun karşısına ne koyduğumuzla da ilişkilidir. İlahi, insani, evahir, evail, milli, millinin karşısı nedir?
Hikmi yahut hikemi. İkinci problem bu. Şimdi dolayısıyla ilerliyoruz ve şu soruyu soruyoruz. Peki İslami olanın ehassus sıfatı nedir? Şimdi bunun için 458. sayfayı açalım. İslami olanın ehassus sıfatı nedir? Onun üzerine bakalım neler söylüyor. Şimdi ilk satırdan itibaren okuyorum. Daha doğrusu 5. satırdan itibaren okuyorum. Bu ilimlerin hepsi İslamlara mahsus olan ilimlerdir. Müslümanlara mahsus ilimlerdir. Her ne kadar din sahibi olan diğer bütün kavimler bunlara benzer ilimlere muhtaç iseler de, buradan ne anladık? Demek ki şurada ifade ettiğimiz aslında diğer dinler içinde olabilir. İseler de ilimlerde o kavimlerle İslamlar arasındaki ortaklık ancak Yüce Tanrı'nın emriyle o dini kendi kavmine öğreten peygamberin şeriatının ilmi olması bakımından uzak bir ortaklıktan ibarettir. Uzak bir ortaklık. Yani münzel olması itibariyle biz dini olanı Hristiyanlarla paylaşıyoruz. Peki soru şu, Hristiyanın dini olanıyla Müslümanın dini olanını ayırt edecek şey nedir? Ne olabilir? Kaynak. İkisi de münzel diyor. İkisi de yani Tanrı'dan münzel.
Biri birini
İtikatlar ayrıştırmıyor biliyorsun. Kur'an-ı Kerim'e göre en azından.
Ama biri birini yok etmiş diye şey yapıyorlar. Evet, nefretmiştir.
Nasih mensuh. İbn Haldun'un söylediği birinci şey bu. Aslında bu enteresan bir şey. Yani böyle bir fasıl, böyle bir İslam'a ait olanın böyle bir faslın olacağı herhalde kimsenin aklına gelmezdi. Ama İbn Haldun şöyle bir mantıktan hareket ediyor anladığım kadarıyla. Bizim ortaklığımız, uzak ortaklığımız şeriat olmak itibariyle yahut münzel olmak itibariyle diğer bütün dinlerle ortaklıktır. Uzak ortaklığımız. Hani fıkıh usulünde bir şey yok mu? Şer'u men kablene diye bir şey var değil mi? Şer'u men kablene neyi tartışıyor?
Önceki şeriatlerin hali hazırdaki dini ilimlere dahil olup olmadığını tartışıyor. Doğru mu? Yani dini, şu anda dini ilim dediğimiz yahut istinbat ettiğimiz bir kaynak olarak kullanılacak mı, kullanılmayacak mı? İbn Haldun dolayısıyla birinci ayrımı arkadaşlar İslam'ın diğerlerini neshetmesi olarak koyuyor. Bu soru tartışılabilir. Modern dönemde de çok fazlasıyla tartışıldı biliyorsunuz. İslam'ı bir Hristiyanlıktan, bir sosyalizmden, bir kapitalizmden ayıran temel şey nedir? Buyur.
Tam da bunu diyecektim. İslam'ı peki başka bir şey nesh edemez mi?
Efendim?
İslam'ı başka bir şey nesh edemez mi?
Başka bir şey neshedemez mi? Dolayısıyla ikinciye geliyoruz yahut üçüncüye. Son din olmak, bu son din olmayı ileriye doğru işletebiliriz. Neshetmek gibi burada olduğu gibi geriye doğru işletebiliriz. Öncesini neshetti, gelecek olanlar da Hatemün Nebiyyin yahut Hatemül Enbiya olmak itibariyle neshedilmiş. İbn Haldun enteresan bir şeyde, üçüncü bir şey daha söylüyor, o da şu diyor. İslam'ı hali hazırda diğerlerinden ayıran bir şey daha vardır ki bizim dini ilimlerimiz diğerlerinden çok çok ileridir. Böyle bir ayrım olur mu? Böyle bir ahas sıfat olabilir mi arkadaşlar? Yani senin dininin, dini ilimlerin çok çok ileri olması bir anlam ifade eder mi?
Bunu da Umran ilminden yola çıkarak mı?
Bunu İmran ilminden yola çıkarak söylüyor.
Yani o bağlamda anlam olabilir.
Evet.
Zaten son din olduğunu ve onun diğerlerini neshettiğini söylediği için otomatik olarak da daha ileride olduğunu iddia edebilir. Yani buradan destekli.
Kamil olduğu.
Bu metinleri yorumlayan hocalar ki bir kısmı zannediyorum büyük çoğun, yani bir tanesi en azından sizin büyük çoğunluğunuzun hocası mesela diyor ki şu madde söz konusu olunca yahut nes maddesi söz konusu olunca bizim Hristiyanlıkta hali hazırda dini ilimler alanında ortaya çıkmış bazı teorileri kendi dinimiz, dini ilimlerimize taşıyabilir miyiz?
Mesela Tanrı'nın ispatı ile ilgili İslam dünyasında üretilmeyen farklı farklı delillerin Batı dünyasında üretildiğini düşünelim. Yahut Kur'an'ın yorumuna dair bizim dünyamızda ortaya konulmamış bazı yorum tekniklerinin ortaya çıktığını düşünelim. Yahut İbn Haldun'un bizzat kendi verdiği örnek üzere ki tefsir bölümünü hatırlayın. En fazla üzerinde durduğu şeylerden bir tanesi neydi rivayet bölümünde? Ne? İsrailiyat. Bakın İsrailiyata karşı İbn Haldun'un tavrının sertliğini gördünüz mü? Okuyanlar gördü. İşte bunun tabii hem politik nedenlerini hem bedavet, hadaret çerçevesinde açıklamalarını yapıyor İbn Haldun. Ama aynı zamanda nes mensuhla ilgili de bir tavrı olsa gerek. Şimdi bu durumda arkadaşlar burada başka sorular da sorabiliriz. Ben biraz soru sorarak, hani cevap bende de yok. Biraz soru sorarak gidelim. Şimdi bu ilimleri burada akli, burada nakli diye daima ifade ediyoruz. Bunun dediğim gibi tarihi çok uzun. Bunun üzerinde zaman bulabilirsem duracağım. Fakat şöyle bir soru sorabilir miyiz? İnsanı nakli, akli diye parçalamadan bütüncül bir tasnif yapmak mümkün mü? Bilmem anlatabildim mi? Niye daima akli ve nakli ilimler diye, şer'i ilimler, işte akli ilimler, vahyi ilimler, akli ilimler, dini ilimler, dünyevi ilimler diye bir parçalanma üzerinden gidiyoruz?
Tarifin yani içinde zaten öyle bir şey yok mu hocam?
Efendim?
Yani tarif ettiğimizde hep parçalamıyor muyuz zaten?
Elbette parçalıyoruz ama temel bir ilkeden hareketle bütün ilimleri o ilkenin altında ifade edebileceğimiz bir sistem geliştiremez miyiz?
Nakli ilimleri akli ilimler başlığı altında.
Altına koyalım, konulamaz mı? Yahut akli ilimleri nakli ilimlerin altında inşa edebileceğimiz bir şekilde koyamaz mıyız? Sorulardan bir tanesi bu olabilir.
Hocam uğraştıkları nesneler bunu imkansız kılmaz mı?
Nasıl imkansız kılıyor?
Yani mesela fıkhın, kelamın, hadisin uğraştığı nesne alanı geçtiği gibi akli olmayan, yani öz olarak akli olmayan vaaz edilmiş şeylerdir.
Hı hı.
Halbuki
Evet, devam et, devam et.
Halbuki matematiğin, fiziğin istidlal ile akıl yürütme yöntemiyle ulaşılmış bir nesneler alanından hareketle inşa ediliyor.
Evet. Buyurun Ali İbrahim Hocam.
Ben de benzer bir şey diyecektim.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu tabii ki büyük soru. Bu büyük soru dediğim şu. Dinle felsefenin temel çatışma noktalarından birine girmiş oluyoruz. Fakat birkaç tane örnek vermek istiyorum. Yani ilimler tasnifinde bu tür tasnifler var. Akli nakli ayrımı sandığımız gibi şey yapılmayabilir. Dikkat ederseniz burada bu tasnifte, akli nakli tasnifinde daima biraz şuraya gelince yerelleşmiyor muyuz? Dini, milli, vazi, belli bir millete ait. Mesela İbn Hazm diyecek ki insanları birbirinden ayıran temelde bir şey vardır. O da dil, tarih ve dini ilimleridir. Bunlar milletlere aittir. Oysa evrensel, beynelmilel olan akli ilimlerdir. İbn Hazm mesela böyle bir tasnif yapacak. Buraya gelince ister istemez bir yerelleşme, bir millete ait olma durumuyla karşı karşıya kalıyoruz. Benim sorum şu, bu yerelleşmeyi sağlamadan evrensel bütüncül bir tasnif yapabilir miyiz, yapamaz mıyız?